X ekseni boyunca hareket eden parçacığın konum zaman grafiğini vermiş. T bir buçuk saniyeden T dört saniyeye kadar ortalama hızı istiyor. Ortalama hız delta x bölü delta t. Delta x bakın. T eşittir bir buçukta e, x eşittir sekiz metre. T eşittir dört saniyede x eşittir. Yani buradan e, x son eksi x ilk eksi altı bölü iki buçuk eksi altı metre bölü iki buçuk saniyeden hızı eksi iki nokta dört metre bölü saniye gelir. E, teğetin eğimini ölçerek T ikideki ani hızı hesaplayın diyor. E, teğetin eğimini ölçebilmek için şu noktayı ve bu noktayı kullanabiliriz. Burası dokuz buçuk, bir saniye ve dokuz buçuk metre noktası ile üç buçuk saniyeye sıfır metre noktasını kullanabiliriz. O zaman x son eksi x ilk eksi dokuz buçuk bölü delta t, o da iki buçuk saniye metre. Buradan da e, eğim yani hız eksi üç nokta sekiz metre bölü saniye gelir.